Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Modern Strike'da arkadaş nasıl olunur onu gösteriyorum. Gösteriyorum. Arkadaşlar dün Modern Strike nasıl olunur videosu çektim. Ama arkadaşlar Mobizen'de bir hata olmuş. Sesimi kaydetmemiş. Arkadaşlar ben de o yüzden bu videonun aynısını çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar ilk önce Modern Strike'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buraya girdiğimizde ilk önce aynı sunucuda olduğunuzdan emin olmanız lazım. Onun için ayarlara girip şuradan oyuna basmanız gerekiyor. Buradan e, bu arada şuradan arkadaş davetlerinden sadece arkadaşları ayarlayın. Eğer sadece arkadaşlarınızın gelmesini istiyorsanız. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar sonra buradan e, böyle aynı sunucudan olduğunuzda eminseniz bildiğiniz gibi nasıl arkadaş olunduğunu göstermiştim arkadaşlar. Sonra da buradan böyle şuradaki artı tuşuna tıklıyoruz. Adama dokunuyoruz. Sonra arkadaşlar böyle burada eğer çevrim içi bir arkadaşınız varsa veya katıldığınız klan veya sizin klanınızdaki üyelerinizi e, çağırabilirsiniz. Buradan da çevrim içi olan arkadaşlarınızı çağırabilirsiniz. Arkadaşlar diyelim ki çağırdınız. Onlarla sadece takımlı moda oynayabilirsiniz. Yani mesela onunla ölüm müsabakası oynayamazsınız. Çünkü gördüğünüz gibi herkes herkese karşı. Ama takım ölüm müsabakası hardcore, hardcore oluyor muydu fazla bilmiyorum. Pek oynamıyorum hardcore'u. Sonra adrenalin, mevzi ele geçirme. Sonra bul ve etkisiz hale getir ve bomba modu. Evet arkadaşlar ve V S atma modu da var burada. Arkadaşlar V S atmak için bu arada sadece istediğiniz kişilerin gelmesi için ilk önce onuncu seviye olup özel oyun modunu açmanız lazım. İlk olarak buradan şuradaki yılana yani özel oyuna tıklayıp oyna diyoruz. Sonra arkadaşlar e, e, arkadaşlarınızdan birisi siz de olabilirsiniz. Buradan oyun oluştur diyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan böyle tur tipine ayarlıyorsunuz. Yani ölüm müsabakasıdır, takım ölüm müsabakası, adrenalin. Ben genellikle şöyle yapıyorum. Takım ölüm müsabakası, hedef otuz kill, zaman sekiz dakika, oyuncu da on oyuncu. Arkadaşlar bu arada e, sonra buradan da böyle haritayı belirleyebilirsiniz.
Arkadaşlar haritayı belirledik. Diyelim ki şiddetli yağmur. Sonra arkadaşlar sadece istediğiniz kişilerin gelmesi için buradan oyun ayarlarına girip arkadaşlar buradan böyle siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ama sadece sizin istediğiniz kişiler, mesela böyle arkadaşınızın, sadece arkadaşınızın gelmesini istiyorsanız ilk önce buradakini tik yapacaksınız. Otomatik atış, silahlar kendisi mi vursun silahları, yoksa e, P U B G'deki gibi böyle mermi tuşuyla siz mi sıkacaksınız? Buradan da siz karar verebilirsiniz veya silahların verdiği hasar yüksek olarak, yani iki katı olarak yapabilirsiniz. Ben genellikle otomatik atış açık ve özel oyun olarak oynuyorum. Sonra arkadaşlar buradan geri diyoruz ve oyna diyoruz. Şimdi arkadaşlar oyuna girince ben geri geliyorum. Ya da gerek yok durdurmama. Yandan da ses geliyor. Evet arkadaşlar, sonra buradan savaş diyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi tur henüz başlamadı. Çünkü şu an oyuna giren hiç kimse yok. Şuradaki arkadaşlar oradaki yukarıdaki şeye tıklıyoruz. Yukarıdaki yazıya. Sonra arkadaşlar buradan böyle kullanıcı adı yazıyor ve oyundaki kişiler yazıyor. Burada kaç kişi öldürdünüz ve kaç kere öldüğünüz yazıyor. Ve buradan oyun numarası yazıyor. Arkadaşlar oyun numarasını girmek için de ben şimdi çıkayım şuradan. Şu üç nokta çıkış. Evet arkadaşlar savaştan çıktım. Şu anda diyelim ki bir arkadaşınızla oynamak istiyorsunuz. Az önce gördüğünüz gibi bir arkadaşınızın öyle yapması lazım. Sonra oyunda durması gerekiyor. Sonra buradan o da böyle şey diyecek. Buradan böyle özel oyunla oyna diyecek. Sonra arkadaşlar buradan numara ile bağlan diyecek. Sonra arkadaşlar oradaki oyun numarası kaçtı? iki bin beş yüz dört müydü neydi? Sonra arkadaşlar buradan iki bin beş yüz dört yazıp tamam deyip oyna diyorsunuz arkadaşlar. Şu anda oda bulunamadı diyor ama siz girdiğinizde ise başka bir şey diyecektir. Ben normalde bilmiyorum yani öyle şeyleri. Genellikle hiç V S atmıyorum. Çünkü hani kuzenlerimle bir araya gelemiyorum. Ve bizim evimizde de benden başka oyun oynayan yok. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar da böyle rastgele takımlara ayıracaktır sizi. Yani arkadaşlar böyle e, silahınızı ne kadar geliştirirseniz o kadar da kalacaktır.
Yani arkadaşlar Modern Ops'taki gibi böyle diyelim ki odanın kurucusu sizsiniz. Modern Ops'ta odanın kurucusu sizsiniz. Sonra başka birisi size join oldu mu? Join derken Roblox'taki değil yani. Size geldi mi? Eğer sizle aynı takımda olsa da olmasa da onun silah geliştirilmemiş olacak. Ama burada ise öyle bir şey yok. Hem sizin hem de rakiplerinizin silahı olduğu halde geliştirilmiş olarak gelecektir. Hiç geliştirilmediyse hiç geliştirilmemiş olarak gelecektir. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Herkese görüşürüz. İyi oyunlar ve bay bay.